Kumral Ada ve Mavi Tuna, Kuzguncuk'ta geçen bir hikaye. Kahramanımız Tuna ve Ada. Gör Beni. Azra Kohen. Aa, çok güzel bir hikaye. Bitmese mi ya? Acık daha mı yavaş okusam falan demeye başladığım hikayelerden biriydi. Dipnot'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle kitap okumayı çok seven biri olarak unutulmaz kitap kahramanlarını konuşacağız. Sizin için bu listeyi hazırlamaya başlarken fark ettim ki listenin bir sonu yok aslında. O yüzden böyle doğaçlama aklımıza, daha doğrusu aklıma ilk gelen, sizinle paylaşmak istediğim karakterlerden bahsedeceğim. İlk olarak Buket Uzuner'in Kumral Ada Mavi Tuna hikayesinden bahsedeceğim. Çünkü bu kitabı okuduğumda ben çok etkilenmiştim. Kumral Ada ve Mavi Tuna, Kuzguncuk'ta geçen bir hikaye. Kahramanımız Tuna ve Ada. Tuna çocukluğundan beri mahallelerine gelen iki tane sanatçı ailenin kızına aşık. Bu çok böyle masum, çok safça bir aşk. Çünkü Ada da Tuna'nın abisine aşık ve bu ikili uzun bir süre flört ediyorlar. Bizim canımız Tuna'mız buna çok içerlese de aşkını böyle kendi içinde yaşıyor. Sonra gel gelelim bir gün Tuna'nın kapısı çalınıyor ve askerlik için ne olduğunu anlamadan Tuna'yı birden alıyorlar ve biz kendini bir savaşın ortasında buluyor. Orada bir gelgitlere falan denk geliyoruz hikayeyi okurken. Tuna ayrı bir zaman diliminin içine giriyor, oradan çıkıyor, kesit kesit Adayı hatırlıyor. Aşkı hala orada sabit ama bir yandan kendi mücadelesi de var. O beni çok etkilemişti aslında. Çünkü ilk okuduğunuzda böyle çok umutsuz aşıkmış gibi geliyor ama öyle değil aslında Tuna. Çünkü onun hissettiği şey çok kuvvetli. O aşkı kendine döndürüyor çünkü ve kendini buluyor, kendini tanıyor. Bu benim aşırı hoşuma gitmişti hikayeyi okurken. Bir ayrı özelliği de benim için hikayenin Kuzguncuk'ta geçmesi. Çünkü ben de oralarda çok vakit geçirdim. Hatta oralarda büyüdüm diyebilirim. Sayfaları böyle geçirdikçe sokaklarda falan gezdiğimi hissettim. Yani Tunaların terzi dükkanının önünden geçtim defalarca. Adaların Pembe Köşkü'nün orayı çok iyi biliyorum. Ben de Adayla beraber saçını tararken denizi izledim vesaire. O yüzden benim için inanılmaz keyifliydi Kumral Ada ve Mavi Tuna. Okumamış olanınız varsa listesine muhakkak ki eklesin. Gel gelelim bir sonraki hikayemize. Yine Buket Uzuner'den gidiyorum. Bu sefer de Uyumsuz Defne Kaman'ın Maceraları Su bölümü. Su, Toprak diye böyle devam ediyor seriler. Ben ilk Su'yu okumuştum ve Su'da karakterlere aslında vurulmuştum. Hikayede birçok başrol var. İşte Ümit Kaman var, Umay Ana var, Defne'miz var. Ama benim gönlüm Sahaf Semahat'e gitmişti. Hikayenin en pasif karakteri gibi görünse de aslında okuyucuya çok fazla şey veriyordu. Aslında Buket Uzuner'in olayı da bu. Dili o kadar yalın, o kadar sade, o kadar sohbet havasında gidiyor ki ama size o sohbet havasında da acayip bilgiler veriyor. Yani çatır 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 oradan habire bir şeyler dayatıyor size ama bu bir yük gibi gelmiyor. Hikayeyi kapatıp bir kenara koyduğunuz zaman kitaptan ve tarihten bir sürü şey öğrenmiş oluyorsunuz. Hikayemizde Sahaf Semahat, Ümit'in arkadaşı, hatta Ümit'in tek arkadaşı. Ümit Kaman kayıp olan Defne'yi arıyor.
Orada da başına bir sürü şey geliyor. Mesleğini en iyi şekilde yapmaya çalışırken bir yandan da aşkıyla cebelleşiyor. Çünkü sevdiği kadını ailesi bir türlü kabul etmiyor. Kızın ailesi Ümit'i kabul etmiyor. Aralarında mezhep ayrılıkları var. Sevgili yazarımız bir toplumsal sorunun daha orada böyle altını çiziyor. Biraz iğneliyor, güzel de iğneliyor. İki aşığın üzerinden. Ümit bunlarla uğraşırken bunalıyor. Bunaldıkça polisiye romanları çok seviyor ve o polisiye romanları bulduğu tek yere gidiyor. Sahaf Semahat'e gidiyor. Olayımız da Kadıköy'de geçiyor. Bu da beni ayrı bir etkileyen hikayeydi. Hala böyle Kadıköy'de sahafları gezerken Semahat ablayı falan ararım yani. Hani bir tanesine kesinlikle karşılaşacakmışım gibi gelir bana. Sonra Semahat ablayla beraber bir şekilde Defne'yi aramaya başlıyorlar. Semahat abla da bu hikayenin içine giriyor. Defne'nin bıraktığı ipuçlarına bakıyorlar, kodları çözüyorlar ve bu olay onları Kutadgu Bilig'in beyitlerine götürüyor. Hikaye orada bambaşka bir boyut kazanıyor. Ondan sonra oradan beyitlerden acayip güzel şeyler öğreniyorsunuz. Onu diyorsunuz ki bu hikayeyi bunlar nasıl bağladı falan. Sonra size bir onu araştırma aşkı doğuyor içinizde. Hemen bir bakıyorsunuz, aa neymiş bu, ne anlatıyormuş falan diye. Çok güzel, bence muhakkak okumalısınız Buket Uzuner'in Su kitabını da. Bir sonraki hikayemiz Gör Beni, Azra Cohen. Aa, çok güzel bir hikaye. Azra Gör Beni'yi çıkarttığı zaman böyle biraz bir tereddüt ettim. Çünkü son dönemlerde aşırı bir popülerlik kazanmıştı. Acaba dedim, Azra'm dedim. Yani dedim, yani böyle hızlı hızlı yazmak için dedim şey yapmış mıdır, hayal kırıklığına uğratmış mıdır beni dedim ama öyle olmadı. Gör Beni'de Cumhuriyet Savaşı, yani bir saltanat dönemiyle Cumhuriyet'in ilk yıllarına dayanan bir hikaye anlatıyor aslında. Ve Azra da yine çok fazla dipnotlar içeren bir kurgu yazmış. Hikayemizin kahramanları Selim'le Ülkü. Selim tam saltanatın yıkıldığı dönemde bir sadrazamın oğlu. Ülkü ise köyü işgal altında kalmış, İzmir'den İstanbul'a gelmek zorunda kalan bir cumhuriyet kadını. Selim'e göre ülke çıldırmış durumda. Ülkü'ye göre ise ülke şu anda kendine gelmiş durumda. O yüzden Selim'in bütün zıtlıkları ve bütün inkar ettikleri Ülkü'de vücut buluyor ve Ülkü Selim'in kalbi oluyor hikayenin sonlarına doğru. Bu beni çok etkilemişti. Çünkü hikayenin içine iyice girdiğiniz zaman şunu öğreniyorsunuz. Hayata farklı düşüncelere sahip olsanız da hayat için, eğer aynı noktayı görebiliyorsanız, yani farklı pencerelerden bakıp aynı noktayı da görebiliyorsanız beraber bir hayat kurmak mümkün ve bence öyle de olmalı zaten. İnsanlar sürekli aynı pencereden hayata bakamazlar. Önemli olan farklı pencerelerden bakıp bir noktayı görebilmeleri. Selim'le Ülkü de bize bunu çok güzel anlatıyor aslında ve hikayenin bir diğer güzel yanı çok güzel tarihsel yerlere dokunuyor ve Azra Cohen bunu bilgileriyle veriyor. Hemen altta bir dipnot açıyor ve diyor ki işte şu şu belgeyi diyor araştırıp buradan öğrenebilirsiniz diyor. Ya da ilerleyen hikayelerde size müzik önerileri veriyor. Yine altta bir dipnot açıyor. Diyor ki işte bu sayfayı okurken diyor bunu dinleyebilirsiniz falan. Benim çok inanılmaz hoşuma gitmişti ve hepsini uyguladım teker teker. İşte o müzik diyorsa bir açtım baktım hafiften arkadan fon olarak verdim, devam ettim okumaya falan ve böyle yine sonlarına doğru geldiğimde şey yapmaya başladım. Bitmese mi ya?
Acık daha mı yavaş okusam falan demeye başladığım hikayelerden biriydi Gör Beni. Bir ara böyle film yapacaklar falan diye bir muhabbet döndü ama dedim aman aman FCP gibi olacaksa dedim yapmayalım. Benim gönlümde güzel bir yerde kalsın. Bir sonraki hikayemiz de Marla Morgan Bir Çift Yürek. Geçenki dipnot bölümünde böyle çok ufacık bir geçiş yapmıştım. Şimdi biraz daha detaylandıralım. Marla Morgan hikayenin zaten ana karakteri, ana kahramanı. Çünkü yazar kendi bir araştırmasını anlatıyor. Kendisi doktor. Ve ilk insan kabileleri, insanlığın özü olduğunu iddia eden kabilelere gidiyor. Aborjin kabilelerine ve orada insanlarla vakit geçirmeye başlıyor. Kendini bir çölün ortasında buluyor. Beslenmesini, barınmasını tamamen o sıfır şartlardan oluşturmaya başlıyor. Aşırı derecede zor bir süreç geçiriyor. Hatta ben böyle birçok yerde bıraktım yazarla beraber. Dedim ki ya ben burada bırakıyorum, siz devam edin falan. Ama yazar devam etti. Onun bıraktığı yerde de ben devam ettirdim. Böyle garip bir büyüsü vardı hikayenin. Ve şöyle bir dipnotu vardı. Benim çok hoşuma gitmişti yazarın. En sonunda şunu anladım demişti. Her insan kemikten ve kandan oluşuyor. Ama asıl olan şey içinde biriktirdiğin duygular demişti. Yani insanı asıl insan yapan içindeki duyguydu. Yoksa her canlı kemik ve kandan oluşuyordu. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Ve bir solukta hızlı hızlı ilerlediğim kitaplardan bir tanesiydi. Hemen sonra tabii ki de durur muyum? Durmam. Araştırdım falan, daha başka neler yazmış gibi. Yine böyle insanların kabileleriyle ilgili falan böyle ilk geçmiş tarihe gitmiş hikayeleri de var ama hiçbiri beni Bir Çift Yürek gibi etkilememişti. Sanırım yazarın da kariyerinde daha öyle bir hikaye yok. Bir sonraki kitabımız Hikmet Hükümenoğlu'nun Körburun Hikayesi. Ya böyle ilk duyduğum zaman araştırırken notuna falan baktım. İnsanlar yüksek not vermiş, yorumlara baktım falan. Yazarı daha önce duymamıştım. Allah Allah dedim, böyle tereddütlüydüm ya. Elim biraz gitti geldi falan. Neyse aldım. Şöyle de bir kitap yani. Gözüm korkmadı tabii ki. Aldım. Okumaya başladım. Bir güzel oldu. Bir hikaye kurulmuş. Allah'ım, sürüklenip gidiyorsunuz. Ve küçük bir adada geçiyor hikaye. Biraz okurken klostrofobik gibi hissettirebilir ama sonra adaya bağlanıyorsunuz siz de ve o adadan çıkmak istemiyorsunuz. Şöyle de bir şey var. O kadar güzel karakterler var ki ben ayrım yapamadım. Yani hani size şu karakter ya da bu karakter diyemeyeceğim. Hepsi çok kuvvetliydi, hepsi çok güzeldi. 1960'lı yıllarla 90'lı yıllar arasında geçiyor. Ve o dönemin siyasi olaylarının da içinde olduğu, harmanlandığı bir kurgu oluşturmuş yazar. İnsanların o dönemde neler çektiğini, nasıl bir ötekileştirme olduğunu, o zorlukları falan anlatmış. Hikayenin sonunda diyorsunuz ki, aa bu adada ne oldu? Ve herkesi suçluyorsunuz ama hikayenin sonunda aslında herkesin geçerli bir sebebi olduğunu anlıyorsunuz ve onları affetmeye başlıyorsunuz. O affetmek de hikayenin sonuna doğru size acayip bir yük atıyor. O da benim çok hoşuma gitmişti. Yani affetmenin bu kadar kuvvetli kullanıldığı, asıl olayın bu olduğunu anlatılması benim ayrıca çok hoşuma gitmişti.
Yeni kitabımız Sahilde Kafka. Kahramanımız Kafka Tamura. Acayip bir hikaye. Şimdi Murakami'nin diline hakim olmadıysanız biraz garipseyebilirsiniz ama yazarın acayip bir kafası var ya. Bir şey dedim ki yani bu adam ne yaşıyor Allah aşkına? <laughs> Nasıl bir kurgu? Hele de koyun adam. Bunu başka bir şeyde bölümde bahsederim size genişlemesine. Kafa yaktı yani bir zaman sonra dedim ki ya bu nasıl bir fantastiklik? Nasıl bir kurgu? Sen neler yaşıyorsun dedim. Ama şimdi biz gelelim Sahilde Kafka'ya. Sahilde Kafka çünkü böyle yazarın bence en naif kitaplarından biriydi. Kafka Tamura'nın kendini bulma mücadelesiydi. Evden kaçıyor 15 yaşında, bir sürü sansasyonel olay yaşıyor. Onlar onu bir otele getiriyor, ipuçlarını topluyor ve Tamura kendi kimliğine ulaşıyor. O kendi kimliğine ulaşma süreci çok değerliydi. Yine yazar tarihsel küçük küçük böyle notlara yer vermiş. O da ayrıca bir keyifliydi. Benim çok hoşuma gidiyor. Siz de fark etmişsiniz. Genelde tercih ettiğim kitaplar hep bu yönde oluyor. Böyle ufak bir gerçeklik payına değinen, bana dokunan ama hayatın bir yerlerinde yaşanmış şeylere giden ve beni onları araştırmaya iten hikayeler beni ayrıca cezbediyor. Onlardan çok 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 daha keyif alıyorum. Sahilde Kafka da öyle bir hikayeydi ama sonu çok romantikti. Yani o kadar kurgusal giden bir hikayenin sonunun o kadar romantik olması böyle, böyle oldum falan hani sonuna doğru gelince. İleride bence bunu bir film olarak izleyebiliriz ya. Çok iyi bir iş. Senaryo, doğru bir senaryo olursa da çok güzel bir film çıkar bundan gibi geliyor. Sonra biz de oturur bunu bir konuşuruz. Evet arkadaşlar, siz de şu karakter beni çok etkiledi. Okuduğumda kendimden bir şeyler hissettim. Onunla arkadaş oldum, çok keyif aldım dediğiniz hikayeler ve karakterler varsa onları bu videonun altında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.